Bilelim ki Merkez Bankası'nın sattığı rezervlerin önemli bir bölümü kendi parası değil. Çünkü zorunlu karşılık olarak işte bankaların biz tasarruf yapıyoruz mesela, zorunlu karşılık olarak oraya yatırıyorlar.
Hı.
İşte swaplar var, işçi dövizleri var. Benzer şeyleri de satmaya, hani bir nakit akışını yönetebilirsiniz elbette ama Merkez Bankası'nın kaynakları eksi de. Yani bugün maalesef Merkez Bankası kaynakları hemen hemen Sayın Mehmet Şimşek'in görev aldığı dönemin başlangıcına dönmüş durumda. Buradan toparlamasını tabii bekliyoruz. Ülke olarak arzumuz o ama bir ekonomik program olmadığını bir ısrarla söylüyorum. Ve bunun için yapmaları gereken bir kere teşhisi değiştirecekler. Yani siz bir ülkede emeklileri ki çalışanların önemli bir bölümünün asgari ücretli olduğu ve bu asgari ücretlerin Nisan ayı itibariyle açlık sınırının altında kalacak. Bakın yarın enflasyon açıklanacak, bunları da göreceğiz.
Evet, evet, beklentimizi de şey yaparsak aslında alırsak mesela.
Ee, Ben yüzde üç buçuğun altında olmayacağını düşünüyorum. Yani
Yani daha mı yukarı, daha aşağı mı? Geçen sefer de yüzde üç küsurlardaydı, değil mi?
evet, yani yüzde üç buçuğun altında olmayacak gibi geliyor Mart ayı. Üç buçuk dört arasında bir enflasyon rakamıyla karşılaşırız diye düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Hani benim tahminim bu. Onu şimdiden söyleyeyim.
Peki düşüş eğiliminde mi sizce yoksa tam tersi mi?
Düşüş eğiliminde değil şu anda. Düşüş eğiliminde değil.
Hımm.
Yani düşüş eğiliminde olması için bir kere çekirdek enflasyon dediğimiz. Tabii bu ay göreceğiz onlardan. Çekirdek enflasyon dediğimiz hani onda kastımız şudur. Gıdayı, enerjiyi, benzer unsurları dışarıya çıkarırız. Neden? Gıda iklim şartlarından etkilenebilir ki Türkiye'nin farklı bir durumu var. Enerji bizim belirleyebileceğimiz bir şey değil. Bunları dışarı çıkararak bakarız. Orada biz enflasyonun ana eğilimini görürüz. Bu, bunu yarın gördüğümüzde daha rahat konuşuruz. Ama şu ana kadar e, ana eğilimde bir düşüş yok. Bakalım bu ay nasıl gelecek? Onu da beklemiyorum. Düşüş olacağını beklemiyorum. E, yaza doğru belki işte bazı baz etkisiyle enflasyonda bir düşüş eğilimine gireceğiz ama Türkiye işte kurbanın gözünün patlamaması gerekiyor su gelinceye kadar. O suyun bir an önce gelmesi gerekiyor. Buradan şunu anlamayalım. Türk ekonomisi şahlanacak, Türk ekonomisi büyüyecek, pasta büyüyecek anlamına gelmiyor. Bugünkü hastalığı, sorunu giderebilmekten, ateşi düşürebilmekten bahsediyorum. Yoksa e, çalışanlarının yüzde altmışını, yetmişini asgari ücretli olarak çalıştıran ve bunların açlık sınırının altında kaldığı, emeklileri on bin liraya mahkum edildiğiniz bir ülke gelişmiş, başarılı bir ülke değildir. Hele yirmi iki yıl sonra bunu söylemek hiç mümkün değildir. Türkiye'de siz iş gücü verimliliğinden, teknolojiden, üretimin katma değerli olmasından bahsedemiyorsanız zaten yıllarınızı kaybetmişsiniz demektir. Ki bir de bambaşka bir şey. Hani bunu kaybettik ama hayat pahalılığı da her tarafı sardı. Vatandaş bugün e, açlıkla mücadele ediyor.
Hocam ama siz de çok nankörsünüz. O kadar çay dağıtıyorlar, çay dağıtıyorlar o kadar.
Olabilir.
O kadar, ne bileyim, senelerce neler neler yardımlar, şunlar. <chuckles>
Yani ben tabii Bahar Hanım, o hani çok doğru söylüyorsunuz, gelişmiş, e, bütün kurallarıyla ve kurumlarıyla çalışan e, demokrasilerde görmediğimiz şeyler. E, yetkililerin, Sayın Cumhurbaşkanı'nda da vardı sanıyorum, çıkarıp cebinden para vermesi, e, çay dağıtmak gibi şeyler.
Var ki veriyor. <chuckles>
Efendim?
Şaka yapıyorum, var ki veriyor diye. <chuckles>
Evet. Ee, oradaki çocuklarımıza vere, vermesi ki Türkiye çocuk yoksulluğu konusunda çok büyük sorunlar yaşıyor şu anda. Yani en az emekliler kadar bence iki tane çok önemli sorun var. Birisi çocuk yoksulluğu. Bunu artık herkes kabul etmek durumunda. Bence Ankara'daki ve İstanbul'daki başarının ardında bu da var. Bunun üzerinde durmamız gerekiyor. Bütün rakamlar çok acı bu konuda. Üçüncüsü de Z kuşağının istihdam problemi. Ee, çocuk yoksulluğundaki rakamlar hiç iç, iç açıcı değil bakın. Bugün sekiz milyon yoksul var. sıfır on yedi yaş arasında yirmi iki milyonun biraz üstünde nüfusumuz var ve bunun yüzde otuz beşi maddi yoksulluk çekiyor. Daha ayrıntılandırırsak biz bunu şöyle bakmak lazım. Her beş çocuktan üçü günü karbonhidratla, yani makarna ve ekmek yiyerek geçiriyor. Her üç çocuktan ikisi sebze yemiyor günlük olarak. Her on çocuktan dokuzu günlük yemeğin içinde et yok. Protein almıyorlar.
O yüzden birçok belediye ben biliyorum bizzat C H P belediyesi, eee, AK Parti belediyesi de vardır belki bilmiyorum, bilmediğim için ama bildiğim C H P belediyelerinden, eee, şey dağıtıyorlar çocuklara, eee, bir günlük öğün dağıtıyorlar. Hani sabah kahvaltısı kalori hesabıyla birçok yer bunu dağıtıyor. Özellikle çocuklara okulda. Eee, tabii bu iyi bir şey. Ben kent kent lokantalarını da önemli buluyorum.
Çok iyi bir şey. Çok doğru bir şey.
Eee, aslında bedava olmasına karşıyım mesela, eee, ama kırk lira çok çok makul. Yani makulün ötesi çok ucuz. Tam bir sosyal devlet anlayışı.
Evet.
Bedava olmasından ziyade, hani, aslında, eee, çok ucuz bir noktada bunu sağlaması. Umuyorum başka belediyelere de bu sirayet eder.
Evet.
Eee, yani devir çünkü bence devir artık şu anda Türkiye için en azından böyle büyük projeler, uçuyoruz, kaçıyoruz devirleri değil ne yazık ki yani şu anda.
Evet.
Belediyelerin de vatandaşın elinden tutması gerekiyor ne yazık ki. Ya, peki ben şunu merak ediyorum. Mesela bence, eee, bu oyların bir sebebi de, eee, barınma krizi olduğunu düşünüyorum ben. Eee, yani ben ben bile bunun mağdurlarından biriyim.
Hı hı.
Ben bile derken hani gazeteciyim, şu bu falan ama yani engel olunamıyor bir şekilde.
Hı hı.
Eee, yeni taşındım. Barınma krizi, mülteciler meselesi. Çünkü bu kadar geleni, bu kadar ev satışını yani hani mümkün değil piyasanın şey olması, regüle olması baktığınızda. Bunlar da kör sağır gibi. Ne olacak bu barınma krizinin sonu yani? Fiyat istikrarı da yok.
Ah.
Şimdi gerçekten Türkiye'deki en önemli sorunlardan birisi ve e, bu arz talep şeyinde, sıkıntısında bir kere toplu, e, toplu konut çok uzun zaman sonra sosyal konut üretmekten vazgeçip e, daha lüks konut üretmeye başladı. İlk hata burada. Arkasından, bunun arkasından hemen e, Ukrayna-Rusya savaşının e, etkilerini ve Suriye'deki, Suriye'den, sadece Suriye değil artık Irak'tan, Afganistan'dan çok yoğun bir göç aldık. Düzensiz göç alan bir ülke olduk. Bu tabii konut arzı kısıtlı olduğu için e, gayrimenkul fiyatlarının yukarıya çıkmasına sebep oldu. Kiralık ev bulmak çok zor oldu.
Tabii.
Bunun için yeterli ve düzgün konut üretmek, bunun için yeterli arsalara ayırmak e, gerekiyor ama düzensiz bir kentleşme yaparak değil. Mesela İstanbul'u siz bütün bu sorunlar varken aynı zamanda finans merkezi yapacağım dersiniz ve başkent olmanın özelliklerini kaldırarak işte Merkez Bankası'ndan tutun toplu konuta kadar oraya taşırsanız adeta bir siyasi merkez haline de getirirsiniz, büyük hata yaparsınız. İstanbul çok kıymetli. Türk ekonomisinin çok önemli bir bölümünü oluşturuyor. Ama zaten sanayi topraklarının, sanayi tesislerinin yakın olduğu bir yerde finansı yığdınız, devleti yığdınız, her şey orada. Hem Anadolu'nun çoraklaşmasına sebep olur bu, hem de birçok sorunun altından kalkamayız ki büyük bir deprem beklendiği yıllardır söyleniyor. Kötü bir kentleşme var. E siz bütün bunları hazırlık yapacağı, yapmak için tam tersini yapacağınıza İstanbul'u giderek daha büyük bir tehlike odağı haline getirdiniz. Ee, bunu her şeyden önce söylemek istiyorum. Çocuk yoksulluğu ile ilgili çok doğrudan olmasa da Sayın Özgür Özel'in duygulandığı bir konuşması vardı seçim gecesi. O beni çok da duygulandırdı aslında. Hani bu çocuklar artık akılları yurt dışında dediler ama dedi, bu çocukların bir seçim daha bekleyelim dediklerini gördük dedi. Gerçekten çok güzel bir cümleydi. Onun da altına katılıyorum. Hani gençlerimiz, çocuklarımız açısından. Ee, ve e, sizin söylediğinize bir ilave de sosyal belediyecilik için yapayım. Çünkü ben konuşurken birçok kişi bana şunu söylüyor. Ya yapmayın diyorlar. Arkadaşlarımdan da belediyecilik demek işte çöpü toplamak, temizlik yapmak, büyük altyapı yatırımları, kanaldır, yoldur, ulaşımdır, bunlar var diyorlar. Ben de diyorum ki bu dönem öyle bir dönem değil. Sosyal devlet olmanın gerekleri yerine getirilemiyorsa merkezi hükümet tarafından e, yerel yönetimlerin bunu üstlenmesi ve yapması gerekir. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ve Sayın Mansur Yavaş'ın başarısında çok önemli pay olduğunu düşündüğüm gibi aslında bu şeyi de gösterir. Ben yerel yönetimlerde bunu becerdim, sosyal devlet olabildim, merkezi yönetimde de bunu yapabilirim'i gösterir.